Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin bu tartışmalar içerisindeki yeri çok ilginç ve önemli. Çünkü işte mesela Namık Kemal de diyor hak ve hürriyet, işte sultan hiç kimsenin hakkını, hürriyetini kafasına göre işte e, şey yapamaz, kimseyi hürriyetinden men edemez. İşte herkes kendi e, da, kendi dairesinde kendi sultanıdır. İşte kendi şahsi dairesinde kimse kimsenin sultanı değildir falan diye böyle şeyleri var. Ama bunlara baktığımız zaman işte İngiltere'de kalmış, Fransa'da kalmış, oradaki alimlerin şeylerinden çok etkilendiğini görüyoruz. İşte Locke dediğimiz işte bu modern anlamda insan haklarının temellerini oluşturan şeyden çok etkilenmiş, Montesquieu'dan etkilenmiş ama ona böyle bir İslami tabiri caizse kılıf giydirmiş. Ama şimdi Bediüzzaman Hazretleri'ne baktığımız zaman onun bu temellendirmelerinde doğrudan doğruya fıkhi kaynaklardaki bir takım işte ismet gibi, hürmet gibi kavramları kullandığını görüyoruz. Yani doğrudan doğruya fıkhın birikimine e, atıf yapmış ve fıkıh ile o modern insan hakları arasında bir köprü kuruyor aslında. O da mesela ben Lemaat'ta okuduğumda şey yaptım. Lemaat'ta şöyle bir geç, yerde geçiyor. İşte adalet-i Kur'ani tek masumun hayatı kanı heder görmez, onu feda edemez değil ekseriyet, ekseriyete hatta nevi umuma. Ayeti men katele nefsen bi gayri nefsin iki sırrı azimi vaaz ediyor nazara. Biri mahz-ı adalet, bu düstûr-ü azimi ki fert ile cemaat, şahıs ile nev-i beşer kudret bir görür. Adalet-i ilahi ikisine bir bakar. Bir sünneti daimi, şahs-ı vahid hakkını kendi feda ediyor, lakin, lakin feda edilmez hatta umum insana. Onun iptali hakkı hem iraka-i dem'i hem zevali ismeti, iptali hakkı nev'in hem ismeti beşerin misalidir hem naziri. Burada e, Üstad Hazretleri hem fıkhın şey hem e, nasıl diyelim kelamın bir takım kaidelerini de kullanarak, fıkhın da işte biraz önce de bahsettiğim o ismet gibi kavramlarını da kullanarak temel hak ve hürriyetlerle ilgili çok ciddi bir aslında burada şey yapıyor. E, formülasyon yapıyor. Yani kimsenin hakkı umum için dahi feda edilmez. Ki bu hak nedir? Aslında zaten bizim fıkıhta ismet dediğimiz şeydir. Niye feda edilmez? Çünkü insanın ismeti vardır. İsmet ne demek? Yani e, dokunulmazdır. Dokunulmazlığı vardır. Başka yerde de diyor ki, başka yerde bunu yine Lemaat'te, eğer diyor bir şey e, e, kafir diyor e, şey olmasa, e, böyle saldıran bir pozisyonda olmasa ismeti vardır.
Saldırırsa ismeti kalkar. Dolayısıyla biraz önce o söylediğim ismet anlamındaki görüşü kendisi orada da aktarıyor bize. Dolayısıyla Müslüman olması şart değil. Gayrimüslim bile olsa eğer saldırı durumunda değilse fıkıhta belli durumlar vardır. Mesela şeyde der, Reddül Muhtar'da der. Birisi sana kılıcını çekti. Sana doğru geliyor, ismeti kalkar. Müslüman veya gayrimüslim fark etmez. Sana öldürme kastıyla geliyorsa sen orada hani nefsini müdafaa edersen senin orada kısasa hükmün, hükmedilmez sana. Ama ne zaman ki kılıcını indirdi ve işte o senin zararına olan o durum ortadan kalktı. Sen ona rağmen işte orada tekrar ismetini kazanır. Sen ona rağmen onu öldürürsen ismeti olan birini, yani dokunulmazlığı olan birini öldürdüğün için sana kısas caizdir. Dolayısıyla burada da kısas noktasında da diyor Müslümün gayrimüslimin farkı yoktur. İkisi de eşittir. Buradaki ismet dolayısıyla dokunulmazlık, hayatın dokunulmazlığı tamamen insan olduğundan dolayı. Lemaat'ın da dediğim gibi şeyinde bir daha sonraki başka sayfalarında eğer diyor tam, mütecaviz değilse tam şeyiyle mütecaviz değilse dokunulmaz, mütecavizse dokunulur. Dolayısıyla burada da çok ilginç bir nokta bu kelama şeyi. Kudret diyor, nevi beşere diyor Cenab-ı Hakk'ın kudreti nasıl bir bakıyorsa, adalet-i ilahiye de nasıl bir bakıyorsa aynı şekilde biz de Cenab-ı Hakk'ın şeriatında o ismet de bütün insanlara bir bakar. Sadece Müslümana ismet, gayrimüslime ismet değil. Herkese bir bakacak.